Sürdürüyoruz. Evet hocam, sizinle olan bölümümüzün sonuna doğru yaklaşıyoruz. Rota devam edecek yine. Tabii önemli konulara ilişkin sizden detaylar aldık ama elbette tarım kenti Konya'dayız. Evet. Tarımı biraz daha konuşmakta fayda görüyorum ben. Siz desteklerin az olduğunu, girdilerin, maliyetlerin yüksek olduğunu bahsettiniz. Düzeltilmesi adına Milliyetçi Hareket Partisi'nin öngörüsü, sizin sahada gördükleriniz, çiftçinin beklentileri neler? Bir kez daha üstünden geçelim hocam. Neler?
Memnuniyetle.
Evet.
Çok önemli çünkü Konya'mız tarım şehri.
Evet.
Türkiye'nin tahıl ambarı diye adı çıkmış. Bakıyoruz yine yani işte tarımda 7. Dünyada 7. ülkeyiz, dünyada 5. ülkeyiz gibi iktidar henüz karar verememiş. 5 miyiz, 7 miyiz ama Konya çiftçisi maalesef kan ağlıyor. Şimdi Konya çiftçisinin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidara geldiği 2002 tarihindeki durumuna baktığımızda benim hemşerim 2,5 kilogram buğday sattığında 1 litre mazot alıyordu o paraya. Bugün aynı çiftçimiz 6 kilogram buğday sattığında 1 litre mazot alabiliyor. Benim çiftçim dünyanın en pahalı mazotunu kullanıyor. İktidar diyebilir ki ya işte traktör sayısı arttı, şu arttı, bu araba sayısı arttı köyde. Onlar doğru. Ama insanımız borçlu. Köyde bankanın yolunu bilmeyen hemşerilerimiz bugün 3-4 bankadan kredi kartı, 3-4 bankaya birden borçlu. Ondan alıyor, ötekinin asgarisini ödüyor. Ondan alıyor, ötekinin asgarisini ödüyor. Ve çiftçi hiç olmadığı kadar sıkıntıda. Tarımsal sulamada hadi bu yıl yağışlar iyi gitti. Bugün tarımsal MEDAŞ işte devredildi Alarko'ya. Tarımsal sulamada artık Alarko diyor ki kardeşim her ay fatura. Senede bir defa ürün kaldırıyor Konya çiftçisi. Bir süre sonra MEDAŞ'ın şeyin faturalarının faizini ödeyemeyecek hale gelecek. Ve diyor ki sanki diyor ki elektrik mühendisi istihdam edeceksin diyor. İngiltere'de filan Yaşar Bey kardeşim büyük tarım arazileri var. Mesela sahibi vefat etti. Ailenin çocuklarından en büyüğüne kalıyor. Arazi parçalanmıyor. En büyüğü diğerlerinin hakkını veriyor ama arazi parçalanmıyor. Büyük tarımsal araziler. Ama Konya'mızda öyle değil. 3'e bölünüyor, bir süre sonra 5'e bölünüyor, bir daha 4'e bölünüyor. Bu ne demek? Hepsine ayrı traktör demek. Hepsine ayrı tarım teçhizat demek.
Hepsine ayrı sulama demek.
Hepsine ayrı sulama demek. Şimdi bir de bunlara elektrik mühendisi zorunluluğu getiriyorlar. Çiftçi perişan. Çiftçi perişansa Konya'daki esnaf da perişan. Çünkü esnaf Konya'da neyi bekler? Harman bekler, pancar bekler. Pancarda da 2002 yılında 14 kilo şeker pancarı satan hemşerimiz 1 litre mazot alıyordu. Şimdi 34 kilo şeker pancarı satarsa ancak 1 litre mazot alabiliyor.
Onun için küçük esnaf sıkıntılı. Ben şimdi gezdim. Hem ilçelerdeki esnafı gezdim hem de Bedesten'i gezdim, Aynanın orayı gezdim, Karaman Caddesi'ni gezdim, Aydınlık'ı gezdim, hepsini, Nalçacı'yı gezdim. Bedesten'deki bir hemşerimiz bana ne dedi biliyor musunuz? Hocam dedi, dese ki devlet alacağını da borcunu da devralıyorum senin kardeşim. Sen burada işçi olarak kendi iş yerinde işçi olarak çalışmaya devam edeceksin. Ben de sana ayda 1000 lira maaş vereceğim dese buradaki esnafın %95'i devreder. Tablo bu. %95'i devreder. Yine Bedesten'de bir tane terzi kardeşim. Hocam dedi, ben 2002 yılında 17 liraya etek dikiyordum. Şimdi 20 liraya etek dikiyorum. Ama müşterimin %80'ini kaybettim. Önümüzdeki haftada dükkanı kapatıyorum. O kadar çok ki bir dokun bin ağaç. Ha, tuzu kuru belli biraz vardır. Ama şu yapılıyor. Şimdi büyük alışveriş merkezlerini Avrupa'da, Amerika'da şehrin dışına yaptırıyorlar ki küçük esnafını muhafaza etsin. Ama şimdi Türkiye'de, Konya'da böyle bir hassasiyet yok. Habire büyük alışveriş merkezi. O zaman bu büyük alışveriş merkezlerinin kazananı kim oluyor? Bir, uluslararası çok uluslu şirketler. İki, iktidara mevcut statükoya yakın birkaç tane iş adamı veya birkaç tane şirket. Ama kaybedeni tüm Konya oluyor. Bir süre sonra işte bu Konya'nın çocukları oralarda asgari ücretle çalışan elemanlar haline geliyor. Halbuki o küçük esnaf desteklense, çiftçi desteklense küçük esnafa yansıması olacak. Çiftçinin girdileri azaltılsa, mesela mazotta KDV, ÖTV alınmasa. Şimdi sizin Bodrum'da yatınız olsa KDV, ÖTV ödemiyorsunuz. Ama siz üretim için mazot aldığınızda KDV, ÖTV ödüyorsunuz. Yatınıza mazot alsanız ödemiyorsunuz. Veya pırlanta alsanız yine KDV, ÖTV ödemiyorsunuz. Yani artık iktidar maalesef tuzu kuruların iktidarı haline geldi. Statükonun iktidarı haline geldi. Yani dün statükodan böyle yakınıyorlardı ama bugün statükonun birebir temsilcisi mevcut iktidar oldu.
Evet.
Yani dün sözde mağdurlardı. Milletin de mağdura sahip çıkma psikolojisiyle ne oldu? Bir dönem elektronik muhtıradır. Yok efendim Müslüman birini Cumhurbaşkanı seçtirmiyorlar. Bu süreçleri yaşadık ya da 28 Şubat. Ama bugün artık mağrur bir iktidarla karşı karşıyayız. Yani mağrur iktidara da verilecek cevap fazla mağrurlanma sultanım, senden büyük Allah vardır cevabı 12 Haziran'da sandıkta göreceğimizi düşünüyorum. Tarımdaki tablo bu.
Evet.
Dar gelirli, emekli, emeklinin durumu da öyle. Şimdi emekli kardeşimin de baktığımızda 2002 yılındaki 2002 yılında bir emekli maaşına aldığı dana eti 60 küsür kilo dana eti alıyorsa şimdi 32 kilo alabiliyor. Yani bir kere hayat standardı insanımızın kötüye gitmiş. Ben buradan şunu söylüyorum. Emekliye, dar gelirliye, çiftçiye, köylüye, hayvancılıkla uğraşan hemşerime, ekonomik durumunuz düzeldiyse, cebinizde paranız arttıysa, iktidar temsilcisi arkadaşlarımızın söylediği gibi refahınız arttıysa durmak yok, yola devam. Ama öyle değilse ki öyle olmadığını biliyoruz, o zaman 12 Haziran'da frene basmak lazım. Şimdi diyor ya istikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Bu biraz da böyle tehdit de var işin içinde. Yani bu istikrar bozulursa işte siz istikrarlı bir şekilde yoksullaşıyoruz. Ama bunun bozulmasında işte bankadan kredi aldıysanız faizler şöyle olur böyle olur gibi inceden bir de tehdit var. Hemşehrilerim rahat olsunlar. Nasıl sözleşme yaptılarsa, nasıl anlaşma yaptılarsa aynı anlaşmaları devam eder ama nereden kurtulmuş olurlar? İstikrarlı bir şekilde yoksullaşmaktan kurtulmuş olurlar. Ha birilerinin işi artıyor, o da doğru. Yani 2002 yılında bu ülkede 6 tane dolar milyarderi varken şimdi 36 tane dolar milyarderi olmuş. Tabii bizim kimsenin daha çok versin Cenab-ı Allah. Ama ranttan para kazanılıyor, üretim duruyor. Üretimin, istihdamın durması, işsizliğin artması demek, yoksulluğun artması demek.
Evet.
Rantiyeden para kazanıyor. Faiz, borsa, döviz üçgeninde ekonomiye hiç katkısı olmayan, üretime hiç katkısı olmayan bir kazananlar grubu var tabii ki. Yani bu maalesef öyle.
Evet. Hocam emekliler demişken Başbakan bugün Konya'da emeklilere dair rakamlar verdi. İşte 2002 yılında SSK emeklisi 257 lira alıyordu dedi.
Evet.
Şimdi 782 lira alıyor. Memur emeklisi 377 lira alıyordu. Şimdi 936 lira. Bunlar en düşük rakamlar dedi. SSK tarım emeklisi 216 lira alıyordu. 705 lira alıyor diyor.
2002'ye gitmeye gerek yok. Bende de rakamlar var. 2005'te bir emekli aylığıyla 255 kilogram beyaz peynir alınıyormuş. 2011 yılında 79 kilogram beyaz peynir alınabiliyor.
Bir daha söyleyebilir misiniz?
2005 yılında bir ortalama emekli maaşıyla 255 kilogram beyaz peynir alabiliyormuş.
255.
Şimdi 2011 yılında 79 kilogram beyaz peynir alabiliyor. Ve icra dosyaları 2002 yılında 10 milyonmuş, 2011 yılında 20 milyon.
Hı hı.
Yani gırtlağına kadar insanımız, emeklimiz, dar gelirlimiz, çiftçimiz, köylümüz, küçük esnafımız sıkıntıda. Ve gelecek 10 yılı da borçlu bu insanların, banka borçlarıyla.
Evet.
Hocamın rakamları senin rakamları da öyle Ahmet.
Evet.
Durum onu gösteriyor.
Nasıl?
<laughs> Sizin rakamlar Ahmet'in rakamları diye.
Benim rakamlarım değil. Sayın Başbakan'ın ağzından söylüyorum
<laughs> Başbakanın rakamları.
Evet,
rakamları.
Evet.
bunlar da resmi veriler yani.
Evet. Hocam sizin konunun biraz belki dışına çıkacağız ama süremizin sonuna doğru belki unuturum diye sormak istiyorum. Siz iyi bir Konyasporlusunuz ve 93 müydü hocam?
Evet.
Konyaspor 93-94 Konyaspor Başkanlığı yaptınız.
93-94 sezonu, evet.
Bizim Bayrak As kampanyamızda da stüdyolarımızda sizi ağırladık.
Evet.
Eski başkanlar arasındaydınız.
Evet.
Bu anlamıyla camia sizi hakikaten çok seviyor. Haklı bir sevgisi var bu anlamda.
Evet. Evet.
Bunu da paylaşıyoruz doğrusu. Şimdi Konyaspor'un da geldiği noktayı biliyorsunuz. 2 yıl transfer cezası getirildi. Transfer yapamama durumuyla karşı karşıya. Girişimler var belki belli düzeyde ama bir sonuç şu ana kadar alınamadı ve spor kamuoyunda da bir ciddi belirsizlik söz konusu.
Evet.
Nasıl aşılır, ne yapmayı düşünüyorsunuz? Sizin bu anlamda bir görüşmeniz oldu mu? Kimlerle bir araya gelmeyi düşünürsünüz? Sizi de bulmuşken soralım.
Maalesef Konyaspor çok kötüye gidiyor. Konyaspor'un kongresinde ben konuştum.
Evet.
Dedim ki arkadaşlar bak takımı birinci lige çıkarmışsın.